İstanbul muhafızları korur çınarları onları, kötülerin korkulu rüyası, iyilerin küçük gizli kahramanı. İstanbul muhafızları.
Şimdi elimi biraz daha bastırıp burayı inceltmem lazım. Dikkatle izle.
Nasıl bir şey olacak merak ediyorum.
İşte burası vazonun ağız kısmı. Galiba biraz daha kil lazım. Yoksa beklediğimizden küçük bir vazo olacak.
Ben hemen biraz yoğurayım o zaman.
Hızlı olman lazım ama.
Ha, hey, ya, hey, hu. İşte bu kadar. Çamurumuz hazır.
Hı? Hazır mı? Daha 2 dakika bile olmadı.
<laughs>
Bakalım. Kısmı hallettik. Burası biraz zorlayacak gibi. Sonrası kolay. Nasıl gidiyor Ali?
Tahtaları birbirine çiviledim. Şimdi sırada ne var?
Geldik en zor kısma. Makarayı yerleştirmemiz gerekiyor.
Vazomuz da hazır.
Aa, bu vazo mu?
Tamam, kabul ediyorum. Mükemmel olmadı ama gayet iyi bence.
Yani sanki biraz şey olmadı mı?
Ne?
Yok yani pek tersi düzü belli olmuyor sanki.
Evet, galiba bir yerde hata yaptım. <laughs>
<laughs> Mehmet, Çınar bizi çağırıyor.
Zeynep'le Ali nerede?
Buradayız.
Ha?
Ha? Nerede ki bunlar?
Bilmem. Allah Allah.
Aa. Hey, yukarı bakın yukarı.
Bu da ne böyle?
Vay, gözlerime inanamıyorum. Şunlara bak.
<laughs> Sizce de harika değil mi? Bu arada Çınar bizi bekliyor. Geç kalmayın bence. <laughs>
Hı hı. Ne yapalım? Biz de koşalım bari.
Hı?
Patron, patron, burada mısın? Allah Allah, bu saatte nereye gitti ki? Hı? Bu da ne böyle? Yoksa bana sürpriz mi yaptı? Buldum, doğum günü sürprizi bu. Ha, ama bir dakika. Benim doğum günüm 2 ay sonra. Aa! Öcü!
Ne? Öcü mü? O kadar mı korkunç görünüyorum ben?
Hiç öyle şey olur mu patron? Birden öyle karşıma çıkınca Yoksa sen gördüğüm en karizma insansın. <laughs>
Öyleyim değil mi?
Hem de ne karizma. Şu gözlerin keskinliğine bir bak. Ya şu çenenin güzelliğine. Patron, özellikle de saçların.
Abartma Azmi.
<laughs> Tamam patron, sustum.
Saçım olmasa da diğer bütün söylediklerine katılıyorum. Artık insanlar benim gibi bir efsanenin varlığını bilmeliler. Ne dersin? İlk gören de sen ol istersen.
Ha?
İyi günler Çınar.
Hoş geldiniz çocuklar. Nasılsınız?
Çok çok iyiyiz Çınar. Buraya nasıl geldik biliyor musun? Havadan.
Havadan mı? Nasıl yani? Anlamadım.
Karadeniz bölgesi hakkında bir ödev hazırlıyordum Çınar. Oradaki insanların kendi imkanlarıyla yaptıkları harika bir icattan çok etkilendim ve Ali ile aynından yaptık.
Hı hı.
Neymiş bu icadın adı?
Varagele, yani nasıl anlatayım? Basit teleferik.
Zeynep, sen üniversite okuyunca neler yaparsın düşünemiyorum bile. <laughs>
Çocuklar, sizinle saatlerce sohbet etmek isterim. Ancak biliyorsunuz ki...
Gürgen yine bir yerlere saldırıyor.
Ve bizim onu durdurmamız gerekiyor.
Bu sefer nereye saldıracak Çınar?
Ta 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 tam.
Aa, üçü.
Bak Azmi, iki oldu. Uyarıyorum seni. Karşınızda ayın Fatihi Gürgen Palamut. <laughs>
Ay, daha neler.
<laughs> Şimdiden geleceğe yatırım yapıyorum. Hem de bir taşla iki kuş vurarak. Bir bakalım bu heykeli nereye dikeceğiz?
Evin önüne mi?
Hayır tabii ki. Biraz çalıştır şu kafanı Azmi. Yıllardır adeta benim heykelim için bekleyen bir yer. <laughs>
Hı?
İstanbul mu?
İmparatorluğunun başkenti olan İstanbul'a İmparator 1. Konstantin'in onuruna büyük bir sütun dikildi.
Neredeymiş ki bu sütun? Onlar diktiyse ben de yıkarım o zaman. İşim bu.
Hı?
<laughs>
Daha sonra da bu sütunun üzerine şehre sahip olan hükümdarların büyük heykelleri inşa edildi.
Bak sen.
Bu bir nevi İstanbul'a hakim olmak anlamına geliyordu. Çünkü o dönemin en uzun ve en güzel sütunuydu bu.
Söyle artık, çatladım meraktan.
İşte bu sütun Çemberlitaş sütunudur çocuklar. Ancak artık üzerinde herhangi bir heykel yok.
Ne? Üzerinde heykel yok mu? Aklıma öyle bir fikir geldi ki hem İstanbul'un tarihi eserlerinden birini mahvetmiş olacağım, hem de İstanbul'a ve sonra da dünyaya adımı duyuracağım. <laughs> İşte Çemberlitaş sütununun üzerine koyacağım heykel de bu. Nasıl plan ama?
Heh.
Haritaya göre Çemberlitaş'taki bir tarihi esere saldıracak.
Çemberlitaş'ta tarihi camiler var. Gürgen camilere saldırmayacağına göre...
Başka...
Çocuklar, bakıyorum da bu işte iyice ustalaşmışsınız. Maalesef Gürgen'in bu seferki hedefi tarihi Çemberlitaş sütunu.
Tabii ki. Nasıl aklıma gelmedi?
Çocuklar, Çemberlitaş sütunu yaklaşık 1700 yıllık çok ama çok değerli bir tarihi eser. Ona bir zarar gelmemeli.
Merak etme Çınar. Sana söz veriyoruz. Gürgen bu sefer de eli boş dönecek.
Hazır mıyız arkadaşlar?
Hazırız.
O halde lazım olacağını düşündüğünüz her şeyi yanınıza alın.
Ha! Hay! Ha! Bana bunlar yeter de artar bile.
Ben hemen Çemberlitaş sütunu hakkındaki detaylı bilgilere ulaşıyorum.
Gidelim o zaman. Görüşmek üzere Çınar.
Dikkatli olun çocuklar, başınız sıkışırsa bana nasıl ulaşabileceğinizi biliyorsunuz.
<laughs>
Patron, her şeyi anladım da biz bu kadar ağır heykeli nasıl kaldıracağız?
Sence ben bunu düşünmedim mi?
Düşündün mü patron?
Sıkı dur. Dünyanın en büyük, en güçlü vincine bir merhaba de Azmi. GP, Da Vinci ile bir apartmanı bile yerinden kaldırabilirim. <laughs>
Bu mu? Patron, geçenlerde icat ettiğin dozer gibi olmasın da.
Fazla konuşma. Hemen yola koyulalım.
Ha? Patron dur. Beni bırak patron. Benim yükseklik korkum var.
<laughs>
Aa, patron. Patron düşüyorum. Düşüyorum. <laughs> Sağ. Sağ, biraz sağ. Biraz daha patron.
Tamam mı?
Olmadı. Şimdi biraz daha sola.
Azmi bir karar ver artık. Başım döndü sabahtan beri.
Tamam patron, bırak.
Hey yavrum hey. Baksana analar ne fatihler doğuruyor Azmi. Akşam haberlerine çıkıyoruz bugün. Hadi yine iyisin.
Bize gidelim patron. Sana mısır da patlatırım.
Sinema keyfi. Nasıl hayır diyeyim? <laughs>
Daha çok var mı Zeynep?
Hayır, şu viraja dönünce hemen karşımıza çıkacak.
Ha? Aman Allah'ım. Bu kadarına da pes.
Bu da ne böyle? Ne demek oluyor bu şimdi?
Arkadaşlar, bu sütun milattan sonra 330 yılında Bizans İmparatoru adına dikildi. Yıllar sonra imparatorlardan bazıları güçlerini belli etmek için bu sütunun üzerine heykellerini koymuşlardır.
Yani?
Gürgen bu planıyla hem Çemberlitaş sütununun tüm orijinalliğini bozup onu yok etmek hem de İstanbul'un hakimi gibi görünmek istiyor.
Aa, o heykeli oradan bir an önce indirmeliyiz. Ama nasıl? Baksanıza heykel ne kadar da büyük.
Sütun da çok yüksek.
Eskiden boyu tam 57 metreydi. Şimdi ise 35 metre.
35 metre mi?
Oraya ben bile tırmanamam.
Bir yolu olmalı. Buldum. Arkadaşlar şimdilik bir şey yapamayız. Hemen mahalleye dönüyoruz. Tekrar geleceğiz.
Aç bakalım şu televizyonu Azmi. Belki şimdiden haberlere çıkmışızdır.
Hemen açıyorum patron.
<laughs> Azmi, meşhur oluyoruz Azmi. <laughs>
<laughs> Patron, Gülhane Parkı'na da benim heykelimi diker miyiz?
Bugün keyfim yerinde. Dikeriz tabii. Hı? Bunlar o çocuklar. Heykelimi yıkacaklar.
Heykeli yapan biz, televizyona çıkan onlar. Vallahi kıskandım şimdi.
Ne diyorsun Azmi? Acele et. Heykelimizi yıktırmayalım.
Patron, şimdiye kadar hep biz bir şey yıkmak için uğraşıyorduk. Çocuklar bize engel olmak için koşturuyordu. Bugünse tam tersi oldu.
Ben Mucit Astronot Gürgen. Heykelimi yıktırtmam. Yıkamayacaklar. Şaheserime dokunamayacaklar. İzin vermem.
İşte oradalar.
Bakalım bize nasıl engel olacaklar.
Arkadaşlar herkes dikkatli olsun.
Tamam.
Tamam.
Hı.
Gürgen, bu yaptığın hesabını vereceksin.
Yıktırmam. Yıkamazsınız heykelimi.
Bu tarihi eseri senin heykelin için mi binlerce yıldır ayakta tuttuk Gürgen?
Ne varmış? Benim imparatordan neyim eksik? Onlar imparatorsa ben de astronot olacağım.
Oraya heykel dikmek gerekseydi senin değil Fatih Sultan Mehmet Han'ın heykeli dikilirdi.
Bana ne? Önce ben diktim işte. Arkadaşlarınız nerede? Yoksa bir plan mı yaptınız? Hı? Hemen etrafa göz at. Kesin bunlar bana bir oyun yapacaklar.
Ben şu taraftan gideyim.
Birazdan gelecekler, merak etme.
Gelsinler. İki tane küçük kızdan mı korkacağım? Aslında bir tanesinden korkmuyorum da değil. Neyse, bu heykeli buradan asla indiremezsiniz. Buna gücünüz yetmez.
Biri benden mi bahsediyor yoksa yanlış mı duydum?
Hı? Nereden çıktı bu? Nasıl? Olamaz. Olmamalı.
Bu daha bir şey değil.
Bir de şunlara bak istersen.
Aa! Ben size yapacağımı biliyorum. Azmi!
Ha! İşte geldik.
Patron, her tarafa baktım. Kimsecikler yok.
Çabuk vincimi getir. Gitti. Heykelim gitti Azmi.
Hey, o kız oraya nasıl tırmandı?
Bırak onu düşünmeyi de koşsana.
Ha! Hay!
Ben o heykel için tam 6 gün hiç uyumadım. Seni bedava karate kursuna yollarım, söz. Heykelimi rahat bırak.
İstanbul'a ve tarihe zarar vermek istediğinde karşında bizi bulacaksın. Ha! Hayt! Ha! Hayt! Ha! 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 Ay! İşte bu kadar. Nasıl olmuş Gürgen?
Sizi mahvedeceğim. Heykelime bunu nasıl yaparsınız? <laughs>
Çok daha güzel bir heykel oldu bence.
Bari heykeli komple yıksaydınız. Bittim ben. Rezil oldum.
Bunu hak ettin Gürgen.
Artık aklın başına gelir umarım.
Vincim! Vincimi getirin bana! Azmi! Azmi! Getir artık şu vinci. Hepsi, hepsi senin yüzünden. Azmi!
Patron, bunun freni nerede? Duramıyorum. Patron! Anneciğim! Aa!
Ah! Vincim! Vincim de gitti. Mahvoldum ben. Bittim.
Aa, oh.
Azmi!
Başı.